Herkese selamlar canlarım. Şimdi Sudem'le birlikte hem gidiyoruz hem de navigasyon çalışıyoruz. Navigasyon da Yandex
Rampaya doğru sola dönün.
ya da ne olursa olsun bizim kullanmamız gereken Google kullanıyoruz şu an. Kullanmamız gereken nokta şurası. Şu yeşil kısım. Hem de konuşur size söyler. Atıyorum sapağı kaçırdın, girişi kaçırdın, bir yeri kaçırdın. Sana geri zekalı mısın, salak mısın, kaçırdın demez. Rotayı yeniden oluşturur.
Ben şerit değiştireyim.
Devam et kuzum ufak ufak. Akay Kavşağı'ndan tekrar köprünün altına gireceğiz. Endişe etme. Girersin buradan köprünün altına. Bak ne diyor sana?
Rampaya doğru sola dönün.
Rampaya doğru diyor. Rampaya doğru. Aşağı doğru ineceğiz. Bakın burası. Gördünüz mü ballı lokmalar burası. Devam ediyoruz şimdi. Bize diyor ki 1 kilometre sonra sağ, İnönü Bulvarı'na doğru sağ diyor. Dediğim gibi kaçırdınız diyelim. Endişe etmeyin. Rotayı yeniden oluşturur. Ama sen kaçırdın diye sana buradan sen geri zekalı mısın, salak mısın demez. Hemen yeniden oluşturur. Merak etmeyin. O yüzden kaçıra kaçıra bulacaksınız. Kaçıra kaçıra öğreneceksiniz. Ben de çok kaçırdım zamanında. Sakın kendinizi ezmeyin, ezdirmeyin. Buradan ileriden direkt devam ettikten sonra biz saat İnönü Bulvarı'na dönüş yapacağız. Tamam mı kuzuş? Devam şimdi ufak ufak, küçük küçük.